Öf, Allah'ım sabır ver yarabbim. Yavaş işte, gözüm takılıyor, başım dönüyor.
Peki kocacığım.
Bağırma, tansiyonumu çıkaracaksın.
Baba!
Ne bağırıyorsun kızım, ne var?
Kiracılar geldi.
Ah anneciğim, Aynur koş pembe hapımı getir. Gene kiraya zam yüzünden kavga etmeye gelmiştir bu adam. <laughs>
Karısıyla oğlu da beraber.
Ne, bunlar muhakkak beni öldürürler bugün. Aynur, pembe hapım kalsın, kırmızı hapımı getir. Hiç böyle kiracı görmedim, al içeri haydutları.
Tamam.
Şimdi gelecek iki saat konuşur. Bır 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 bır, çenesi durmaz adamın. Heh. Yavaş yürü. Yavaş yürü. Rüzgar yapıyorsun, nezle olacağım. Aynur, hapı yuttum.
Afiyet şeker olsun kocacığım.
Ah, senin şu yağlı sesin yok mu? Hayatıma mal olacak. Lipidimi, kolesterolümü yükseltiyor. Ee, niye gelmediler bunlar hala? Bak heyecandan nabzım yükseldi. Gelseler de ne olacaksa olsa. Aynur, ellerim soğumaya başladı. Ben galiba yavaş yavaş ölüyorum.
Baba!
Ne bağırıyorsun piç kurusu, ne var?
Kiracılar geliyor.
Ah anneciğim ah. Ah.
Şey, kocamın bugün biraz sinirleri bozuk, tansiyonu da düşük. Başka bir gün gelseniz.
E ne yapalım?
Çok güzel söyledin kocacığım.
Bizim de izzeti nefsimiz kırık, vicdanımız sızlıyor, gururumuz yaralı.
Ay çok güzel söyledin kocacığım, ağzına sağlık.
Ne var gene, ne istiyorsunuz?
Efendim, bundan sekiz yıl önce bir bahar akşamı biz senin evini on bin liraya kiralamıştık.
Efendim? Evet, sevinçli bir telaş içindeydiniz, kiraladık.
Tamam, ne olmuş efendim?
E daha ne olsun efendim, daha ne olsun yani? Aradan sekiz yıl geçti, sen benden hala on bin lira kira alıyorsun. E millet evini altınla kiralıyor, dövizle kiralıyor, üç beş yıl peşinle kiralıyor.
Evet.
Sen buna mukabil benim kirama daha bir liracık bile zam yapmadın yahu. E sana yazık, bana ayıp kardeşim.
Yapmadım efendim.
Benim de bir izzeti nefsim, bir gururum var yani, değil mi ya? Ben bu ay sana bütün iyi niyetimle tuttum, elli bin lira gönderdim. E sen hiç utanmadan, sıkılmadan kırk bin lirasını bana iade ettin.
Evet. Evet.
E benim şimdi her tarafım sinirden zangır zangır titriyor. Ne demek oluyor bu efendim?
Benim de her tarafım seyiriyor. Asıl sen bana söyle bakayım. Sen ne cesaretle, ne cüretle bana sormadan ev kirasına zam yaparsın efendi. Onu söyle bakayım. Asıl bu ne demek?
E gayet tabii yaparım efendim.
Heh.
Çünkü evin güzel, kullanışlı, tam bana göre demek.
Su tesisatı eskidir.
Olsun, zaten sular akmıyor. Ev şehrin tam göbeğinde, bakkala çakkala yakın, daha ne olsun yani?
İşte bu laflar beni çileden çıkarıyor. Nerede ev? Taksim'de.
E ne olacak?
Canım boğaza karşı bir çay içmek istedi. Can bu ister ister. Emirgan'a yakın mı? Ya, için paça çekti.
Hoppala!
İş bu. Çeker çeker. Ev nerede? Beykoz nerede?
La havle ve la kuvvete hanım.
Ay sinirlendim.
Hanım sen bana mukayyet ol, ben birazdan itidalimi kaybedeceğim çünkü.
Sinirlendim. Oh. Bırakmayın lafımı bitireyim. Mesela içinden bir ses çık Çamlıca'ya faytona bin dedi. Ses bu der der. Taksim'den Çamlıca'ya gitmek kolay mı efendi?
Kızma hayatım, beyefendi pek de haksız değil aslına bakacak olursan.
Ha, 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 bak, bak.
Tabii bizim ev görümcemlere sahiden uzaktır.
Ah çok teşekkür ederim. Nerede oturuyorlar?
Adapazarı'nda.
Ah Aynur.
Yani hanım bu söylenecek laf şimdi.
Koş koyu kırmızı hapımı getir Aynur. <laughs>
Tamam efendi, kabul.
Evet.
Bizim ev çaya paçaya Çamlıca'ya uzaktır, amenna. Ama ben gene de kirama zam yapmak istiyorum.
Bayılacağım yahu, sana ne?
Ne demek sana ne kardeşim, ne demek sana ne? Yahu enflasyon denilen bir şey var. Para dediğim pul oldu, pul pul pul.
Bana ne birader, o hükümetlerin ayıbı.
Allah Allah, gel de çıldırma yahu, gel de çıldırma. Haksız mıyım karıcığım, öyle değil mi hanımefendi?
Yavaş.
Ama be.
Ne diyor be?
Bana bak, bana bak, ben bu taraftaki öbürküne bakarsan anını ağlatırım senin evde.
Hı? Baba baba, annem bu.
Oğlan bile tanıdı.
Evet.
Rüzgar yapmadan getirdim. Hah.
Hmm. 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 Aynur, ben gene hapı yuttum. Ha.
Sen daha çok haplar yutacaksın bakalım bu gidişle.
Niye?
Yahu sen ne biçim ev sahibisin be?
Niye?
Yani düşman başına bir ev sahibisin.
Evet.
Şu sekiz yıl içinde bana ne kirayı arttır diye tutturdun.
Evet.
Ne evi tahliye et diye direttin. Ne hakkında dedikodu yaptın. Ne alavere dalavere çevirdin. Yani, yani bana kiracı olmak zevkini tattırmadın be.
Evet.
Hay senin gibi ev sahibine ne diyeyim? İçine edeyim.
Baba bak, terbiyesiz adama bak, neler söylüyor bana.
Yürü. Ay ay ay. Ay bacağım. Bak sinirlendim yine bacağım.
Oh olsun. Zam, zam, zam. Başka bir halt bilmez bu adam. Senin zamdan başka bir besten, güften, tedbirin, teklifin yok.
Yapmıyorum ulan zam işte. Ay kalbim bir şey oldu, ben gidiyorum.
Sen kiraya zam yapmıyorsan ben de evden çıkıyorum işte.
Nasıl çıkarsın ulan? Ben de bu evi senin üzerine yapayım da gör.